Herkese merhaba. Adana yöresine ait haşlama içli köfte yapıyoruz. Önce içini yapıyoruz. Arzu ettiğimiz kadar kıymayı bol soğanda margarinle pişiriyoruz. Margarin için püf noktası donması gerekiyor çünkü içinin. Pişirirken kendi damak zevkimize göre tuzunu, karabiberini ve salçasını verebiliriz. Annem bu içi bir gün önceden yapardı. Buzdolabında bir gün sonra margarini donmuş olurdu. Ben bir buçuk saatte derin dondurucuda margarini dondurdum. İçli köftelerin dışı için dört su bardağı ince bulgur ve iki su bardağı un kullandım. iki yumurta, tuz ve salça ekledim. Ev yapımı salçam bitmek üzere olduğu için biraz da hazır salçadan ekledim. Suyunu eklerken hamuru oluşturmak için kettle'da kaynamış, ılımış ılık sudan faydalandım. Bu bulgurların şişmesini, çabuk şişmesini ve güzel bir harç oluşturmamı sağladı. Açabildiğimiz kadar ince açıp donuk içten koyup kapatıyoruz ve hava yardımıyla kurumasını bekliyoruz. Pişirme videosu bir sonraki videoda.